Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'den Emre Kırcan. Bugün sizlerle birlikte GTA 6 sızıntıları hakkında konuşacağız. Herhangi bir video, fotoğraf vesaire koyamıyorum çünkü GTA yani Rockstar ve işte Take-Two şirketi bunlarla ilgili telif atıp videoları kaldırtıyor şu an. Birçok kişi de kaldırdı. En son Enis Kirazoğlu'nun videosu yayınlandı ve kısa süre sonra hani riske girmek istemiyorum dedi. Çünkü strike yiyebilir, YouTube kanalınız kapanabilir. Bu nedenle bu telif sebepleriyle zaten video falan atılmıyor. Gelelim neler gördük ve bunun sonuçları ne olacak, onun üzerine konuşalım. Uzun süredir birçok muhabbet vardı. İşte GTA 6 şeyde geçecek. 1960'larda geçecek, 70'lerde geçecek. İşte o klasik hippie dünyasında geçecek. İşte rock'n'roll'un ilk doğduğu yıllarda geçecek şeklinde birçok asparagas haber okuduk. Her hafta yeni GTA 6 haberi çıkıyordu bir ara. Ve bunlar tabii GTA 6 severin çok olduğu için sürekli sürekli okunuyordu ve bu clickbait haberler sürekli tekrarlanıyordu. Bu video, yani bu sızan videolarla artık bunların sonu gelmiş oldu. En çok mesela şey söyleniyordu. Böyle bir şey olmayacağı ortaya çıktı. Bu Narcos'taki işte Kolombiya'dan, ne bileyim Latin Amerika ülkelerinden, Paraguay'dan, Meksika'dan falan uyuşturucu ticaretiyle ilgili bir oyun yapılacağına dair de haberler okuduk. Bununla ilgili videolar, yazılar falan paylaşıldığını gördük. Fakat bunların hiçbirinin gerçek olmadığını öğrenmiş olduk. Çünkü iki tane ana karakterimiz olduğunu ve bu oyunun GTA Vice City'de geçeceğini, Vice City dünyasında geçeceğini öğrenmiş olduk. Şimdi bunlar hemen hemen kesin, eğer bu videolar kesinse tabii %80-90 doğruluk payı var bence. %10'luk bir yanılma payı da var. Bu tip, yani videoda gördüğümüz şeyler neydi? GTA 5'teki asetlerle, yani birçok GTA 5'te bulunan zaten dokular, asetlerle hazırlanmış şeylerdi bunlar. Fakat bunlar ilk çalışmalar, yani ilk prototip neden ona? Tasarımsal, daha ilk başlangıç aşamasındaki çalışmalar. Bunun üzerine belki 1000 tane daha iyi layer, katman eklenecek ve karşımıza bambaşka bir oyun çıkacak. Ya bu gördüğünüz oyun sadece oyun değil, bazı programlardaki şeylerdir, ayarlardır. Bunu nasıl size açıklayabilirim? Mesela 3D tasarımda şöyle bir şey vardır. Önce katı modellemeyi yaparsınız. Ardından üzerine dokular atarsınız. Ardından da render aşaması vardır. Render alırsınız. Yani mimari, en azından bir mimar olarak size söyleyeceğim bunlar. Mimari 3D görselleştirme bu şekilde yapılır. Oyun aşamasında bir de işin içine animasyonlar giriyor ve bu animasyon üzerinde çalışmalar oluyor. Bizde proxy dediğimiz, yani bazı maddelerin, şeylerin, asetlerin, yani oradaki 3D figürlerin mesela çalışma yaparken, yani daha ilk çalışma aşamasında onlar oldukça düşük çözünürlükte gösterilir. Düşük çözünürlükte sunulur. Daha sonra İşte sizin gördüğünüz o görselleştirmenin en son üst seviyede olduğu render aşamalarında ise onlar bambaşka, daha kaliteli ve güzel görseller halinde size sunulur. Fakat bu güzel görseller yüksek poligon içerdiği için çalışma aşamasında, yani daha henüz tasarım aşamasındayken bu yüksek çözünürlükte çalışmanız oldukça sıkıntı yaratır. Çünkü FPS düşer. Bilgisayardaki FPS düşer ve programda mesela bir komut verdiğinizde işte diyorsunuz ki bir nesneyi işte kenara çek ya da boyutunu küçült, işte bir duvarı kısalt, yükselt ya da oraya bir pencere ekle gibi bir şey eklediğinizde mesela, ben tabii bunu mimar çalışmalardan üzerinden size anlatmaya çalışıyorum. Bunu yaptığınızda eğer yüksek dokularla çalışırsanız, yüksek poligonlu malzemelerle çalışırsanız bilgisayarınız ciddi anlamda kasar ve bu komutu mesela bir saniyede yapacakken, tık diye ekleyecekken yüksek çözünürlükte çalıştığınız için bu belki 5 saniye, 10 saniye gibi her verdiğiniz emir yavaş yavaş olur ve bu sizi deli eder. Normalde 1 saatte yapacağınız bir çalışmayı 5 saatte, 6 saatte yapmanız anlamına gelir. Kimse bunu istemeyeceği için düşük poligonlarda da her zaman çalışılır. Yani bu işin doğasında bu var. Tabii bunu, yani bu gördüğümüz aslında kişilerin çalışma esnasında kaydettiği görüntüler. Yani diyor ki mesela bir üstüne merciğe iletecek videoyu programı çalışan programcı. Diyor ki mesela yatma animasyonunda böyle bir şey hazırladım ama mesela bu şu şekilde yuvarlanabilir diyor mesela. Bunun çalışmasını yapmış, kodlarını yazmış. Sonra bunu video olarak üstüne iletiyor. Bu evde çalışma döneminde falan büyük ihtimal olmuş olaylar. Üstüne iletiyor. Üstüne bakıyor. Diyor ki ya işte şurada şu şu sıkıntılar var. Şunları düzelt diyor. Ona rapor bildiriyor. Çalışan kişi bir daha üzerinde çalışma yapıp bir daha yolluyor. Yani sürekli bir koordine halindeler. Ya da diyor ki mesela bir üst mercisi, yani onun lideri. Ya diyor sen işte bu çalışmada şu şu şeyleri, kodları kullanmışsın ama bunu kullandığında diyor diğer çalışma arkadaşın, tabii onlar mesela bir ekipte 10 kişi 15 kişi birden çalışıyor. Diyor ki ya sen bunu kullandın diyor. Mesela işte bu şekilde sürünüyor ama diyor bu konuyla ilgili çalışan diğer arkadaş diyor işte bu çalışma esnasında diyor işte araçlarla ilgili çalışan arkadaş, mesela o mekanikle çalışan arkadaş bunu yaptığınızda işte bug olacağı, yani oyunla ilgili sıkıntılar olacağını söylüyor. Bu nedenle bu kısmı değiştir şeklinde iletişim halinde oluyorlar. Tabii evde çalışma zamanında ofiste olmadıkları için sürekli bu şekilde birbirlerine görüntülü videolu çalışmak zorundalar. Ve bu çalışma belli ki birileri tarafından, ya hackerlar tarafından şeye girmiş, güvenlik duvar aşılmış. Bu videolar, yani bu paylaşım videolarının olduğu kısım aşılmış ki bu belki Discord üzerinden bile, tabii benimki bu tabii amatörce bir yorum ama Discord üzerinden bile belki de bu videolar yollandı ve o sırada alınmış olabilir. Ha gelelim bu videoların sahte olma ihtimali var mı? Bir miktar var. Çünkü gördüğümüz şeyler aslında standart bir oyun modu yapan kişinin elinde olabilecek şeyler. Yani bir oyun modu yapan kişi şu görüntüleri oluşturabilir mi, yapabilir mi? Yapabilir. Birçok şey var.
GTA 5'te karakter oluşturma program, yani karakter oluşturup bazı programlarda oluşturup dosya türünü değiştirip GTA'ya aktarabiliyorsunuz. Zaten işte Superman'dan tut da işte ne bileyim maskeli adam, kostümlü adamlar, işte anime karakterler falan GTA 5'in modlarla konulmuştu. GTA 5'i yine modlarla sırtına silah ekleme, işte silah yere atıp alma, eğilerek gitme, sürünerek gitme gibi şeyler de eklenmişti. Yani şu an gördüğümüz şeyler aslında GTA 5'te olan şeyler. Neredeyse hemen hemen hepsi GTA 5'te olan şeyler. Yeni bir şey görmüyoruz. Bu ara şöyle bir şeyle ben karşılaşmıştım. Ben de bir ara böyle modlarla GTA 5'in mod yapmaya uğraşıyordum. Zombi modu yapmaya uğraşıyordum. O sıra sürekli işte asetlerle falan da iç içe oluyorsunuz. İşte mesela 7-8 tip ağaç var. Bu 7-8 tip ağacı sürekli görüyorsunuz. Çünkü mesela bir şey ekleyeceksiniz, bir malzeme ekleyeceksiniz. Onu kütüphaneye attığınızda oradan alıp da mod içinde GTA 5'e eklemek istediğinizde direkt karşınıza bu ilk mesela ağaçlar çıkıyor. Ondan sonra işte atıyorum çöp bidonları çıkıyor. İşte yolda kullanılan asetler çıkıyor falan, böyle sırayla geliyorlar. Sürekli aynı ağacı görüyordum ben ve RDR2 oynarken bu ağaçlardan birine denk geldim. Aa dedim, GTA 5'teki aset ağacı kullanmışlar falan deyip şaşırmıştım mesela orada. Evet, çok da şaşıracak bir şey değil. Sonuçta aynı şirketin <laughs> aynı oyunu, yani bir sonraki oyunu oradaki bazı asetleri, ya doğadaki kullanılan işte ağaç, taş, kaya vesaire bilmem ne bu tarz işte ne bileyim saz, hayvan vesaire, saz derken sazlık hani küçük bitkilerde. Onlardan kullanılabilmesi çok normal standart bir durum. Yani burada da aynı şekilde kullanılmış durumda. Neler gördük? İşte karakterleri gördük. Tabii dediğim gibi bunun gerçek olduğunu varsayarak konuşuyoruz ama %100 gerçek olduğu daha kesin değil. Gerçek olduğu söyleyen birçok kişi var ama gerçek olup olmadığını kesin bilmiyoruz. İki tane karakterimiz olduğunu gördük. Bir tanesi Latin bir kız. Diğeri de sarışın, işte Amerikalıların o white trash dedikleri, yani sokakta süprüntü olan, hiçbir işe yaramayan beyaz Amerikalı. Bu ikisini büyük ihtimal sevgili olacaklar. En azından tahminler öyle şekilde sevgili olacaklar ve birlikte işte ilk başta küçük yerler soyacaklar ve işte lokanta, işte ne bileyim posta kulübesi gibi, <laughs> küçük posta kulübesi olmasa artık bu devirde de bu tarz ufak tefek yerler soyup sonra hikayenin ilerleyen kısımlarında işi büyütecekler gibi geliyor. Arabanın içinde ateş etme gibi bir mekanik koymuşlar. Yani zaten vardı da arabanın içindeyken first person görüntü kalitesi, yani birinci görüntü açısıyla ateş etme mekaniği koymuşlar. İşte yüzme, işte yağmur sırasındaki efektler, işte şeyler, NPC'lerle girecekleri hareketler, işte silah ateş ettiğindeki o şey duman çıkma falan animasyonları falan gösterdi ama bunlar tabii çok basic düzeyde şu an için. Oyun çıktığında çok daha üst versiyonlarını göreceğimizi tahmin ediyorum. Peki bu sızıntı gerçekse ve bu sızıntıda içinde kaynak kodlarının sızdırıldığı söylüyor. Bunlar gerçekse ne olur? Bunun anlamı şu: oyun belki bir yıl belki 2 yıl sonra oynayacağımız anlamına geliyor. Yani bir yıl erteleme gibi bir durum dahi olabilir. Sırf bu sızıntılar yüzünden. Yani bu sızıntıların olması bize ne oynayacağımızı gösterdi ama bir yıl geç oynayacağımız anlamına geliyor. Yani aslında çok kötü bir durum olmuş oldu.
Bunun yanı sıra söyleyebileceğimiz şimdilik bu kadar. Ha bu ara Reddit'te okuduğum şey vardı. RDR2'nin bulutlarını kullandığına dair birileri bir şeyler yazmış. O da ilginç bir gelişme, ilginç bir olay. Sonuçta yani şöyle ilginç bir olay derken yeniden bir gökyüzü tasarımı ya da işte atmosfer vesaire kullanmayacaklar. İlginç, aslında ilginç de değil yani. Sonuçta bazı asetleri kullanacakları bir gerçek. Belki bunun üzerine bazı yeni katmanlar, layer'lar ekleyerek bize daha gerçekçi, daha güzel görüntüler oluşturabilirler. Yakında 4000 ekran kartları gelecek. 4000 ekran kartları demek daha yüksek kalitede oyunlar göreceğimiz anlamına geliyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu oyunların sadece yüksek çözü, yani yüksek kalitedeki bilgisayarlar için değil, konsollar içindeki konsollardaki hani kartlar bir bilgisayardaki 4000 serisi ekran kartlarına eşdeğer olmayacak tabii ki. Belki 3000 serisine bile eşdeğer olmayacak. Bunları da göz önüne alarak oyunları tasarlayacaklar ve bilmiyorum. Yani ben istiyorum ki en üst kalitede olsun ve en üst kalitede bir şeyler, en azından böyle bir oyunun olduğunu bilmek bile keyif veriyor. Tabii GTA serisi en son GTA 5 belki 10 yıldır oynanan bir oyun. GTA 6 çıktığında herhalde bir yeni online şey tabanlı bir sistem kuracakları söyleniyor. Bu olduğunda çok uzun yıllar oynayabileceğimiz bir oyun olacağını düşünüyoruz efendim. Şimdilik sızıntılarla ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar. Yeni sızıntılarla ilgili yeni sızıntılar gelirse, yeni bilgiler gelirse onlarla ilgili de konuşuruz. Ama şimdilik söylenebilecek şeyler bu kadar gibi gözüküyor arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle efendim. Bay bay.